Selamlar, Paraşüt'ten Merve ben. Paraşüt üzerinden indirimli fatura nasıl oluşturulur buna bakalım. Bu işlem için sol taraftan satışlar menüsüne tıklayalım. Buradan faturalar sayfasına geçelim. Faturalar sayfasına girdikten sonra sağ üst köşedeki Yeni Fatura Oluştur butonuna tıklayarak açılan sayfa üzerinde indirimli faturayı oluşturabiliriz. Fatura açıklaması bölümüne ilgili firmanın ismi veya yapılacak olan işi burada belirleyebiliriz. Müşteri satırında ise fatura üzerinde bulunacak olan gerçek veya tüzel kişiye ait bilgileri burada belirleyebiliriz. Müşteri bilgileri alanında yer alan kalem işaretine tıklayarak müşteriye ait olan bilgileri bu alanlara girebiliriz. Fatura kesme esnasında eğer tahsilat tarihi biliniyorsa bu tahsilat tarihi yine bu alana eklenebilir. İlgili faturanın düzenleme tarihini belirleyebilir, vade tarihi seçimi yapabilirsiniz. Kestiğiniz faturaya ait fatura numarası eklemek için Fatura No ekle butonuna tıklayarak seri ve sıra numarası belirleyebilirsiniz. Döviz değiştir butonu üzerinden yapmış olduğunuz satışa ait Türk lirası, Amerikan doları, Euro ve İngiliz sterlini seçeneklerinden birini seçebilirsiniz. Daha sonra fatura kalemlerini hizmet ürün başlığı altındaki satırlara ekleyebilirsiniz. Daha önce eklenmiş hizmet ve ürün varsa açılan listeden seçim yapabilir, yoksa buradan manuel girişini sağlayabilirsiniz. İlgili hizmet ürün açıklamasını girdikten sonra miktar, birim, birim fiyat ve K D V oranı belirleyebilirsiniz. Eklenmiş olan hizmet ürün kalemine indirim uygulamak istersek, ilgili kalemin en sağında toplam rakamının yanında bulunan artı işaretine tıklayarak indirim ekle butonundan uygulamak istediğiniz indirime buraya girebilirsiniz. Daha fazla fatura kalemi eklemek için yeni satır ekle butonu üzerinden İlgili hizmet ürün bilgisini girerek aynı şekilde artı butonundan indirim uygulayabilirsiniz. Alt kenarda bulunan ara toplam, satır indirimi, brüt toplam, toplam K D V ve genel toplam bilgileri otomatik olarak hesaplanacaktır. Ara toplam bölümüne ek olarak eklenebilecek ara toplam indirimi bulunmaktadır. Yine buradan uygulamak istediğiniz ara toplam indirimini seçebilir. İndirimli faturaya ait işlemleri tamamladıktan sonra sayfanın üzerinde bulunan Kaydet butonuna tıklayarak faturanızı kayıt altına alınmasını sağlayabilirsiniz. Resmileştirmek isterseniz gönder butonu üzerinden faturanızı resmileştirebilirsiniz.